Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Gelelim Minecraft'a. Arkadaşlar, Clash of Clans videosu çekmeyi istiyorsanız bana bakın, Allah'ın sesini ne kadar basıyorum ya. Bana deyin, çekelim. Yani e, bu video seçtim şimdi. Böyle bir şey yaptım ben. Arkadaşlar, ben son videomu seçtikten sonra ne yaptığıma inanmayacaksınız. Ne oldu? Ne var ki burada? Arkadaşlar, yok la, burada değil. iki bir. Arkadaşlar, kısa. Yani oğlum nerede? Ha, üstünde değil ki. Arkadaşlar nerede? Ya nerede ki bu? Arkadaşlar, işte bu. İşte demirden zırh tamamladım arkadaşlar ya. Ve hoppa, yeah. Arkadaşlar ben istemiyorsunuz da. Gidelim. Hop. Yeah. Arkadaşlar bakın, çok <laughs> garip bir şey oldu. Yaptım. Arkadaşlar bunlar buradan çıkıyordular. Ben de onun için buraya bir giriş yaptım. Ne bakayım lan. İşte böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Onlar gelirse neden çizmiş lan onlar? Neyse. Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir yer oldu buralar. Her yeri evet. Ne değiştirdin? Arkadaşlar ya ne yapayım ben? Bir şey bulamadım ki yapmaya arkadaşlar. Ne ben ne Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Bir fark var. Fark var. Arkadaşlar ben Arkadaşlar bu bölüm ne yapalım ya? Arkadaşlar yedi abonem oldu. Çok sağ olun arkadaşlar. Allah razı olsun ya. Ben abone, abone için neler yapıyorum. Neler neler yapıyorum ben. Tamam. Başlayalım. Buraya gel lan. Amıklar. Uçum. Çabuk, çabuk, çabuk. Olun sözcü. Abi böyle. Şereften gelmeyin lan. Tekliyorsunuz. Allah. Lan. Oyun dondu. Bir dakika. Oyun dondu, oyun dondu diye bana şey mi yapıyorsunuz lan? Oyun ölürsünüz ya. Hop hop. Nereye geliyorsun lan? Bak. Ben öleceğim, ben öleceğim. Gel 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 gel. İskelet buraya gel. İskelet.
Ana. Anam lan. Anam lan. Ana anam lan. Gel lan buraya. Oğlum gel lan, senden korkum yok benim. Gel oğlum. Gözünü al ses. Sana bundan mı korkuyor ya? Bir bakıyorum ya. Zaten bir şey de çıkmıyor bunun içinden. X P çıkıyor mu acaba? Gel lan. Ya oğlum. Ya Creeper geliyor. Gel ya. Creeper. O sen ancak kaçarsın. Lan kaçıyor lan bu. Ancak kaç. Gel lan. Bak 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 bak. Gel lan buraya. Gel oğlum. Lan buraya gel. Hoppa buraya gel lan. Hah. Böyle ol işte. Allah. Lan gel lan buraya. Sen. Ya bunlar ne çabuk geliyor. Gel gel gel. Ya bu neden patlıyor ya? Neyse arkadaşlar, herkese güle güle. Güle güle.